Massey demek kalite demek.
Yakıt olarak memnunuz. Çekiş olarak memnunuz.
doksan yediden beri kullanıyorum.
Evet.
Hiç şikayetim yok.
Baba yadigarı bizim bu.
Evet abi.
otuz yıldan beri bizim elimizde bu şimdi şu an.
Vallahi
Şanzıman.
Evet.
Ondan sonrası yakıt,
Evet abi.
servis ve yedek parça.
Mütevelli'den İbrahim Yılmaz. Öncelikle hoş geldiniz. iki bin on dokuz yılında iki yüz kırk Massey'imizi aldık. Bağcılık yapıyoruz. Ee, iki yüz kırk da bağlar için birebir bir traktör. iki bin on dokuz yılında alıp başladık. Ee, yakıt olarak memnunuz. Çekiş olarak memnunuz. Güzel bir traktör. Ondan sonra dedik ki bir tane daha alalım. Sonra yirmi altı on beşi aldık. E, gayet çok memnunuz traktörlerden. Bir sıkıntımız yok. Her türlü güzeller. Bakımlılar. Servis konusunda sıkıntımız yok. E, kendimiz zaten güzel bakıyoruz. Temizlik olarak, şey olarak özen gösteriyoruz. Ama dediğim gibi e, ufak gibi duruyor ama ufak durmasına rağmen bağ içinde birebir traktörler. Hiçbir türlü sıkıntımız yok. yirmi altı on beşe geçtik. Onun çift çekerini aldık. Çift çekerden gayet memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Güç olarak, yakıt olarak her türlü güzeller. Nasipse üçüncüyü düşünüyoruz. Bunu da Massey olarak yine devam edeceğiz. Ama bir tık büyüğünü almayı düşünüyoruz. Her türlü memnunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok.
iki bin beşte aldık.
Evet abi, üç bin yetmiş beş.
üç bin yetmiş beşi. Ee, bu beş bin dört yüz yirmiyi iki bin on beşte aldık.
beş senede bir birer tane alıyoruz abi, değil mi?
beş senede <laughs> evet, evet.
Kırmızı olsun bizim olsun değil mi abi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Massey Ferguson ayrıcalık.
Ayrıcalık kırmızı sevdası nereden geliyor Nedim abi?
Massey demek kalite demek.
Evet abi.
Ee,
Bu köyde zaten Massey meşhurdur. Önce Massey kalitesi birinci gelir.
Ondan sonra Fiat falan gelirdi.
An arkada kalıyor öbürleri.
Ee, arkada kalırdı.
Ben, ben çocuktum.
Evet.
yetmiş dört yılında üç tane dört tane yüz altmış beşlik Massey Ferguson traktör korna çala çala köye girdi. O anıyı hiç unutamam.
O gün içinde kaldı.
Çocuk da o gün bugündür Massey'ciliğe devam ediyoruz Allah'a şükür. İyi Allah'a şükür, şu anda memnunuz.
Amcam sen sürüyor musun eskisi gibi?
Memnunuz.
Sürmem mi ya ben?
Sürüyor yani.
Aynen aynen aynen. Yalnız kabinlerde biraz daha rahat oluyor kliması.
Tabii.
Sıcakta, serinde o daha rahat oluyor.
Tabii toz da girmiyor.
Ya, çok rahat kullanabiliyorum daha.
Bakımlı kabin. Vallahi.
Hacı amcayı yardıma lazım olduğu zaman kabiniye bindiriyorum. Sen bununla devam et baba diyorum.
Ee,
Ben diğeriyle ikisine beraber işlerimizi hallediyoruz Allah'a şükür.
Biz baba oğul aynı kardeş gibi hiç şeyimiz yok aramızda, böyle devam edip gidiyoruz ha.
çalışıyoruz abi.
Çok şükür inşallah Allah uzun ömürler versin.
Aha.
Amin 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 abi.
Şimdilik iyi bir sıkıntımız yok.
Amin. Sen ilk traktörünü kaç yılında aldın amca?
Gene de
Çok ya.
Çok eski mi?
Eski, eski.
Ne aldıydın ilk? Massey?
Ya ben.
Lans'tı.
Lans mı?
Önce biz lans aldık bin
Ben hatırlamıyorum onu.
He.
dokuz yüz altmış dörtte.
Evet.
Oradan böyle yavaş yavaş.
Volant.
Biz zaten çok garibandık.
He.
Cenab-ı Allah bize verdi biraz sonradan da e, biz sıfırdan geldik.
Yüzümüze güldü. Evet.
Sıfırdan geldik buralara yavaş yavaş.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun Mehmet'im, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Tarladayız. Ne yapıyoruz biz abi bu tarlamızda?
E, Şu anda bu arazide lazer işlemini devam ediyoruz. Tesviye yapıyoruz yani.
Evet abi. Tesviye yapıyoruz.
Evet.
Abi Massey Ferguson traktörümüz. Siz bizim eski müşterimizsiniz. Biz biliyoruz sizi.
Evet, aynen. Evet.
Babadan, dededen gelen bir kırmızı hastalığı var hepimizde.
Mutlaka.
Sizde de var, bizde de var.
Var.
Senin için Massey Ferguson, bu kırmızı traktör senin için ne anlam ifade ediyor?
Ee, şimdi Massey Ferguson'un Türkiye'de oturmuş bir piyasası var. Yedek parça konusunda olsun, servis konusunda olsun, satış konusunda olsun.
Sana ne sormaya geldim buraya. Bu traktör kırmızı sevdası Massey Ferguson eski bir traktöre benziyor.
Evet.
Kaç model bu?
doksan model.
doksan mı? doksan yılından beri sende mi?
doksan yedide aldım ben bunu.
doksan yedi aldı.
Evet. doksan yediden beri kullanıyorum.
Evet.
Hiç şikayetim yok.
Amca bu traktör sevdası nereden gel geliyor sana? Bu kırmızı sevdası.
Vallahi kendim böyle merak ettim.
Merak etti.
Ee, ondan kırmızıyı seviyorum yani. Tamam mı?
Anladım amcam.
Zeytin arası yapıyorum, sapalıyorum. Bundan sürüyoruz aralarını.
Evet.
Ee, çok güzel işçiliği var yani bunların.
Evet amcam.
Çok seviyorum ben bu maskeleri. Ee, yıllardan beri yetmiş seksen dönüm yer çalışıyordum ben bu traktör.
Amcam teşekkür ederiz. Allah bol kazanç versin sana.
Amin, sağ olun.
Bereketli ürün versin.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun. Size de hayırlı günler.
Sağ olun.
Çok memnun oldum geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Her zaman buradayız. Her zaman.
İnşallah.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi bereketli versin. Gobil çekiyorsun herhalde.
Evet.
Abi bu Massey Ferguson bayağı eski geldi gözüne. Kaç model bu?
Bu yetmiş altı model.
yetmiş altı model. Vallahi ilk göz ağrın bu senin.
Baba yadigarı bizim bu.
Evet abi.
otuz yıldan beri bizim elimizde bu şimdi şu an.
Vallahi abi vallahi nostalji gibi. Hala iş yapıyor değil mi abi?
Bu bizim ilk göz ağrımız olduğundan biz bunu çıkarmak istemiyoruz elimizde yani. Biz devamlı kullanıyoruz biz bunu.
Abim
Sonra Massey yüz otuz beşlik aldık.
İlk.
İlk.
Evet.
yüz otuz beşlikten sonra Ziraat Bankası kredili bir yüz altmış beşlik aldık.
İşte dört tane geldi dedim ya köye o zaman onlar geldi.
Ha, o, o gelenler, o yüz altmış.
O gelenler.
Dördü beraber, dört kişi birden geldi.
Ondan sonra biraz daha ilerlettik işi, bir seksen beşlik alalım dedik. Sonra bu da yardımcı oldu olan dedi ki baba almışken büyüğünü alalım bunu.
iki yüz altmış beşler seksen beşler yeni çıktı o zaman.
Bir daha.
Baba dedim ki bunlar iki yüz altmış beşlik alalım dedi. Baba bu dörtlü pulluğu çekmez. iki yüz seksen beş alalım daha iyi olur. Sağ olsun onlar da kırmadı beni.
Tabii.
iki yüz seksen beş aldık.
Öyle gidiyor.
Evet.
Ee, ondan sonra işte yavaş yavaş seksen beşi sattık, bu geldi.
Sonra üç bin yetmiş beş geldi.
üç bin, beş bin dört yüz yirmi geldi.
Sonra üç bin, <laughs> beş bin dört yüz yirmi geldi.
Geldi, geldi.
Hayırlısı.
İnşallah daha da gidiyoruz.
İnşallah,
Daha gidiyoruz.
İnşallah yine, yine alırsak yine masayı alırız.
inşallah, inşallah, inşallah. Ha.
Masaydan biz şaşmayız.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Masayda güven var, kalite var, hizmet var, yani
Hizmet var. Satış var. Her şey var.
Cenab-ı Allah'a ne kadar şükür etsek az.
ekonomi var, ekonomi var.
Az, az cümlemiz.
Sıfırdan geldik ya. Sıfırdan buralara geldik. Şimdi Rabbim şey yapmasın, bizi utandırmasın ya.
Çok şükür. Amin. Çok şükür ya Rabbi.
Yani özellikle bu traktörlerde bizim tercih ettiğimiz konu şu Dyna altı şanzımanı.
Evet. Vitesimizi altıya bölmemiz.
Yani e, dört ana, dört ana kademeyi kendi içinde altıya bölüyor.
Evet.
Bizim yaptığımız tesviye işinde çok önemli bu konu. E, üç B ile dolduruyorsun tesviyeyi, traktör rahatladıktan sonra, kazı bittikten sonra C, D, E, F olarak yükseltebiliyorsun.
Bölüyoruz.
O da bizim işimizi büyük şekilde kolaylaştırıyor.
Evet.
O yüzden
Abi bir şey daha soracağım size. Daha önce kullandığınız birçok traktör vardır. Çiftçisiniz.
evet, mutlaka, mutlaka.
Doğma büyüme. Babadan geliyor. Yani bu başka denediğiniz traktörler bazında neden en sonunda Massey Ferguson'un birçok marka kullandığınızı ben biliyorum.
Evet.
En sonunda neden Massey Ferguson'da kaldık?
Yani yine söylüyorum, en başta şanzıman, ondan sonrası yakıt,
Evet. Evet abi.
servis ve yedek parça.
Bu kırmızı sevdası nereden geliyor sana? Massey Ferguson, kırmızı renk. Biz de hastayız, biz de aşığız bu renge. Ama sana nereden geliyor? Var mı bir anın, bir anlatabileceğin bana bir şey?
Ya çocukluktan beri biz bunu devamlı bindiğimizden devamlı hep biniyoruz yani, kullanıyoruz.
Evet abi.
Ondan aşığız yani kırmızıya.
Başka markalar denedin mi? Hani başka renk olur, başka traktör olur. Bir sürü çeşit var, marka var, model var.
Ya,
Neden bu diyeceğim sana, ne dersin bana?
ya biz bu ikinci traktör olarak biz bunu kullanıyoruz.
Evet abi.
Başka traktörümüz de var ama bunu bundan vazgeçemiyoruz yani o şekilde.
Bu başka. İlk göz ağrısı olması da var tabii.
Bambaşka, aynen. Aynen.
Vallahi abi Allah güzel günlerde kullanmak nasip etsin sana bu malları.
Amin.